Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bir önceki videomuzda sizlerle birlikte bursluluk için kaç puan alırsanız bursluluğu kazanabilirsiniz bunu incelemiştik. Bu videomuzda da kaç net yaptıysanız kaç puan gelecek, yani puan hesaplama, bursluluk sınavı ile alakalı puan hesaplama yapacağız. Burada birazdan başlayacağımız bölümde teker teker örnek netler girerek ne yapacağız? Puanımızı hesaplamaya çalışacağız. Tabi sizler için buradaki hesapladığımız sayfanın linkini açıklama kısmına bırakacağım. Bu videonun açıklama kısmında o linke tıklayarak kendi puanınızı hesaplayabileceksiniz. Ve bir önceki yayınladığımız videoya da giderek kaç puanınız olduğunu zaten biliyorsunuz. O videodan da oradaki taban puanları, sınıfınızın taban puanlarını görerek acaba burslu kazanabilecek misiniz, kazanamayacak mısınız? Bunu ne yapabileceksiniz, görebileceksiniz. Eğer bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bundan sonraki derslerimizden ve videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden puan hesaplamamıza başlayalım. Tekrar hatırlatıyorum. Sizler için bu linki açıklama kısmına bırakacağım. Bu internet sitesinin linkini açıklama kısmına bırakacağım ve oradan kendi puanınızı da öğrenebileceksiniz. Zaten internet sitesi kullanışlı. Bu sene sınavı kazanıp kazanamayacağınıza dair yorum da yapıyor. Ya da eğer emin olamazsanız bir önceki videomuza giderek de taban puanları öğrenebilir. Oradan siz de bir kıyaslama yapabilirsiniz. Şimdi sınıf bazında bir inceleyelim. Diyelim ki siz 5. sınıf öğrencisisiniz. Buradan sınıfınızı seçiyorsunuz. Bakın 5, 6, 7, 9, 10, 11, 8 ve hazırlık sınıfları zaten girebiliyordu. Diyelim ki siz 5. sınıftaki bir öğrencisiniz. Ve kontenjan olarak da biliyorsunuz ki farklı kontenjanlar var. Öğretmen çocuğu, korunmaya muhtaç çocuk, bulunduğu yerde okul olmayan çocuk, yani taşımayla bir yere giden öğrencilerimiz bu kontenjanı seçecekler. Ve normal bursluğa giren öğrencilerimiz diğer kontenjanı seçecekler. Diyelim ki bu öğrencimiz normal diğer kontenjandan girsin. Şunu da hatırlatmak istiyorum ki biliyorsunuz burslulukta 3 yanlış 1 doğruyu götürüyordu. Ve puanların katsayıları, derslerin katsayıları da 3'tü. Yani her sorunun puanını 3 gibi düşünebilirsiniz. Matematik, Türkçe, fen bilimleri, sosyal bilgilerin puanları eşitti. Hemen hesaplamaya başlayalım. Örnek bir hesaplama yapalım sizler için. Diyelim ki Türkçeden ben 5. sınıf öğrencisi olarak girdim ve kaç doğru yaptım? 25 sorudan diyelim ki 21 doğru, 3 yanlış yaptım. 24, bir tane de boşum olsun. Matematikten 19 doğru yaptım.
2 tane yanlış yapmış olayım. 21, 4 tane de boş bırakmış olayım. Fen bilimlerinden 24'e 1 yapayım. 24 doğrum 1 yanlışım olsun. Sosyal bilgilerden de fullleyelim. Sosyal bilgileri 25'e 0 yapalım. Hesaplayalım bir bakalım kaç gelecek bize. Aşağı doğru iniyorum. 3 yanlış bir doğruyu götürerek hesaplama yapılmıştır diyor. Netlerim bakın burada yazıyor. Türkçeden 20 netiniz, matematikten 18.33, fen bilimlerinden 23.67, sosyal bilgilerden 25, toplamda 87 netiniz var. 2019 taban puanı 465'miş. 2020 puanım, benim puanım 467,5 olacak eğer bu netler olursa. Ve 5. sınıf öğrencisi olarak ben ne yapacakmışım? Kazanacakmışım. Yani böyle bir netle siz kazanabilirsiniz. Yeni sorgulama nasıl yapacaksınız? Bakın 310 lira yatacak size diye de ne yapıyor? Hemen vurguluyor. Hatta burada bu şeyi de belirtmiş. Önemli açıklamayı da belirtmiş. Sistemi kullanarak alacağınız puan tahmini puandır. Kanuni bir bağlayıcılığı yoktur. Yani kesinlik içermez diyor. Tabi burada tahmin ve geçtiğimiz yılların sonuçları baz alınarak bu tarz bir hesaplama yapılabiliyor. Şimdi bir tane daha hesaplayalım. Şöyle aşağı doğru inelim. Diyelim ki ben 5. sınıf değilim de kaç olayım? Şöyle başa döneyim arkadaşlar. 5 olmasın bu sefer. Başka bir kontenjan inceleyelim. Diyelim ki ben 8. sınıfa gidiyorum ve <clears throat> öğretmen çocuğuyum ya da bulunduğum yerde okul yok. Şimdi hesaplamaya başlayalım. Şimdi bulunduğu yerde okul yok olayı da şu arkadaşlar. Diyelim ki siz ilçede oturuyorsunuz ya da ilde oturuyorsunuz. Kendi mahallenizde değil başka bir mahalleye gidiyorsanız o buraya dahil değil. Diyelim ki köyde okuyorsunuz. Köyünüzde okul yok. Sizi bir servis alıyor. Başka bir yerleşim yerine götürüp okula orada gidiyorsanız eğer bu kontenjan var. Diyelim ki Türkçeden 20 doğru yapayım. 5 yanlışım olsun. Matematikten 19 doğrum olsun. 3 yanlışım olsun. 22, 3 tane de boşum olsun. Fen bilimlerinden 20 doğrum 5 yanlışım olsun. Bakalım kazanabilecek miyim? Biraz zor yapayım. 21 doğru 4 yanlış yapayım. Bakın 5, 10, 14 ve 17 tane yanlışım var. Bakalım böyle bir durumda kazanabilecek miymişim? Bakın taban puan geçen seneye göre 468'miş. Ben ne almışım bu netlerle? 446 almışım ve bu puanla kazanamayacakmışım. Bunu site bizlere böyle söylüyor. Bir tane daha hemen hesaplayalım. Diyelim ki 7. sınıfsınız ve diğer kontenjan, normal öğrenci kontenjanından katıldınız. Bakalım hemen şöyle bir hesaplama yapalım. Diyelim ki Türkçeden 19 doğrunuz var, 3 yanlışınız var.
22, 3 tane de boşunuz var diyelim. Matematikten 20 doğru, 3 yanlış ve 2 boşunuz var. Fen bilimlerinden 21 doğru, 4 yanlışınız var. Boşunuz yok. Sosyal bilimleri hadi fullleyelim. 25 doğru, 0 yanlış yapalım. Hesaplayalım bakalım 7. sınıf diğer kontenjandan kazanabilecek miyiz? 2019 taban puanı 470 diyor. 2020 puanım 455 çıkacak ve kazanamayacakmışım burs bu sonuca göre. Sizler de bu şekilde kendi hesaplamanızı yapabilirsiniz. Örnek olarak bir tane 9. sınıf lise öğrencilerimiz için yapalım. Zaten ne olduğu anlaşıldı. Sizler de çok rahat bir şekilde buradan yapabilirsiniz. Diyelim ki diğer kontenjan türünden giriyorum. 9. sınıf öğrencisiyim. Burada Türkçeden 22 doğru 3 yanlışım olsun. Matematikten 21 doğru 3 yanlışım ve 1 boşum olsun. Fen bilimlerinden 22 doğru 3 yanlış yapalım. Hepsi yanlış olsun. Sosyal bilimlerden de 21 doğru 4 yanlışım olsun. Bakalım hesaplayalım. Kazanabilecek miyiz acaba? Evet, böyle bir durumda 9. sınıf öğrencimiz 2019 taban puanı geçen sene 421'miş. Bu puanla 459 alacak bu netlerle ve sınavı kazanacağına dair bir yorum burada var. Evet arkadaşlar, sizler için tekrar hatırlatıyorum. Bu hesaplama linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan alıp kendi puanınızı hesaplayabilir ve sınavı kazanıp kazanamayacağınıza sizler de bakabilirsiniz. Umarım hepiniz kazanırsınız. Umarım gerçekten ihtiyacı olan öğrencilerimiz kesinlikle kazanırlar. İhtiyacı olmayan öğrencilerimiz de kazansınlar. Çünkü aylık 300-310 lira civarında para gerçekten güzel bir para. Sizlerin de hoşuna gider bu parayı almak. Çünkü emeğiniz var, başarınız var. İnşallah kazanırsınız, başarılı olursunuz. Biz bu süreçte elimizden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalıştık. Eğer siz de bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimler açarak bundan sonraki videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.